Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilma ve fehma. Subhanahu ve teala amma yüşrikun. Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda hadsiz aciz yani acziyet, nihayetsiz bir fakr yani ihtiyaçları çok derc eylemiştir ki yani yaratmıştır ki hem hadsiz nukuşu esmasını göstermek için insanı öyle bir suretle halk etmiş ki, yaratmış ki hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi hadsiz cihetlerle de lezzetler alabilir. Bir makine hükmünde yaratmış. Ve o makineyi insaniyede yani insanın makinesinde yüzer alet var. Her birinin elemi ayrı, lezzeti ayrı, vazifesi ayrı, mükafatı ayrıdır. Adeta insanı ekber olan alemde tecelli eden bütün esma-i ilahiye bir alemi asgar. İnsanda dahi o esmanın ümmeti ümmiyetle cilveleri var. Bunda sıhhat ve afiyet ve lezaiz gibi nafi emirler nasıl şükrü dedirtir, o makineyi çok cihetlerle vazifesine sevk eder. İnsanda bir şükür fabrikası gibi olur. Öyle de musibetlerle, hastalıklarla, alem ile sair müheyyiç ve muharrik arızalar ile o makinenin diğer çarklarını harekete geçirir, tehyiç eder. Evet, sen namaz kılarsan namazda seni ihsan, insan kılar. Evet, namaz insanı insan kılar. Cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değildir. Bu zamanda en büyük ihsan kişinin imanını kurtarmasıdır. Her kıştan sonra bir bahar, her geceden sonra bir sabah olduğu gibi nevi beşerin dahi bir sabahı, bir baharı olacak inşallahü teala. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.